Ey bütün duaları işiten, dualara cevap veren Rabbim! Beni sınırlı bilgim ve anlayışımla hakkımda hayırlı olacağını düşündüğüm şeyleri senden istiyorum. Hakkımızda her şeyin hayırlısını nasip et. Neyin daha doğru ve hayırlı olduğunu sen biliyorsun. Bana her şeyin hayırlısıyla birlikte kolayını da ver. Senin verdiğin şeylerdeki hayrı ve güzelliği görebilmem için basiret, feraset ve bilgelik ver. Açgözlülük, acelecilik, unutkanlık ve yetersizliklerim nedeniyle şikayet veya isyan edersem beni bağışla. Şikayetçilikten, isyandan, kıskançlıktan, açgözlülükten ve sabırsızlıktan sana sığınırım Allah'ım. Amin.